Kurtuluş Tayiz, ByLock tilkiliği. Hürriyet'in tartışma yaratan ve soruşturma açılmasıyla sonuçlanan ByLock haberi, FETÖ soruşturmasını itibarsızlaştırmanın güzel örneklerinden biri. Doğan Yayın Grubu bu kurnazlığı aslında hep yapıyor. on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimini rüşvet ve yolsuzluk bombası manşetiyle veren onlar değil miydi? Bu gazete göz göre göre FETÖ darbesini yolsuzluk soruşturması olarak millete yutturmaya kalkışmadı mı? Hatırlıyorsanız aynı dönemde Hürriyet, FETÖ'nün yasa dışı dinleme tapelerini, üstelik montajlanmış hallerini sayfa sayfa haber diye yayınladı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu on yedi yirmi beş Aralık'ta meclis grubunda FETÖ'nün tapelerini okuyarak darbeye omuz verdi. Hürriyet ise o günlerde FETÖ'cü polis ve savcılardan gelen sahte bilgi ve belgeleri nefes nefese baskıya yetiştirmekle meşguldü. Hürriyet on yedi yirmi beş Aralık öncesi ve sonrasında zaten FETÖ'ye doğrudan ByLock hizmeti veren bir yayın grubuydu. E, MİT tırları ihanetine karışan Hürriyet'in eski genel yayın müdürü C H P milletvekili yapılarak koruma altına alınmadı mı? Doğan grubunun bugün yaptıkları on yedi yirmi beş Aralık'tan farklı değil. Bu kez ByLock'tan yakayı ele veren FETÖ'cüleri kurtarmanın çabası içindeler. ByLock üzerinden yürüyen soruşturmayı sulandırmak için buradan kalkıp ta New York'a kadar giderek haber yapmışlar. Daha ne yapsınlar? ByLock'u gidip FETÖ'ye sormuşlar ve ByLock'un ne olup olmadığını da FETÖ'cülere anlattırıyorlar. Az mı? FETÖ'cüler on beş Temmuz darbe kalkışmasıyla ilgili yürütülen soruşturmayı itibarsızlaştırmak için gündeme mağduriyet tartışmasını sokuşturdular. Bu tartışmanın başını her zaman olduğu gibi yine C H P çekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu grup konuşmalarında büyük bir mağduriyet ajitasyonu yaparak on beş Temmuz darbe soruşturmasına gölge düşürmeye çalışırken Hürriyet de ByLock'çuları masum ve mağdur gösteren haberlerle dikkatleri FETÖ'den uzaklaştırarak kamuoyunu kısır bir tartışmanın içine çekmeye çalışıyor. Unutmamak gerekir ki on beş Temmuz'la ilgili yürüyen soruşturma ByLock'tan ibaret değil. on beş Temmuz soruşturması darbeye kalkışarak iki yüz kırktan fazla vatandaşımızı şehit eden FETÖ'cü hainlerin suçüstü yakalandığı somut bir soruşturmadır. Yani anlayacağınız soruşturulan ByLock uygulaması değil, darbedir darbe. Kurtuluştayız akşam.